Yayını başlattım şu anda. Gelir şimdi ya.
Sen yayın başlattın mı?
Heh, şu anda geldi. Geldi şu anda. Yo.
Sen bana geçmeye devam et.
Geldi evet. Vallahi açıldı.
Sen bana geçmeye devam et.
Yemin ederim paylaşayım yayını. Aç kameranı.
Sen benimle geçmeye devam et hacı.
Yayın, aç yayını. Aç kameranı aç.
Yayın açsan senin profil yanında kırmızı yanar. Kırmızı bir nokta olur. Bana niye gelmiyor bu? Ha? Bana niye gelmiyor bu?
Bir YouTube'dan çık gir yap bu oğlum.
Allah.
Ne bileyim.
Girip çıkıp bekleyip çıktım. 15 defa girdim çıktım girdim.
Oo, 1080p de ayrı bir güzelmiş be kardeşim.
Ben sana şimdi 80p'yi göstereceğim bekle. Girdim bakalım belki nerede. Pok hele pok hala bende geçiyor ya. Yayın mayın yok kardeşim. Ben de geçiyor, devam et sen geçmeye.
Gecikme var ya ananı.
Bana, bana link paylaş. Şeyden WhatsApp'a linkini paylaş. Linkini.
Ne?
Bana WhatsApp'tan linkini paylaş.
Tamam.
Paylaş, bekliyorum diyor. Bir de oradan girmeye deneyeyim. Bakalım olacak. Bekliyorum.
O niye bu kadar gecikme var?
Traktör esiyor. Ben senin geçikmeni biliyorum, bekle.
Çok gecikme var.
Hızlı. Hızlı kart.
Hamza Korkmaz hesabından gireceğim bak. Yayındayım. Vallahi yayındayım.
Pok hele pok. Nasıl yayındasın? Bana link gönder, link link.
Bu arada telefondan da gözükmüyor ha. Yayında oldu.
Zaten
Ne iş bu?
senin göttüğün yüzünden bu hıyar herif. Pok hele pok.
Allah Allah.
AMK belki.
Lan ne lan bu? Ne lan bu? Ne lan bu?
Benim daha bitti.
Ne lan bu? Ne lan bu? Ne lan bu?
Ne lan bu?
Ne lan bu? Heh, WhatsApp. Bak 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 izle bak atıyorum sana atıyorum. Bak bak atıyorum.
Atma.
Yiğitan.
Atma.
Bekle atıyorum yayını. Ah.
Atmışsın adam değilsin lan.
Attım. Attım. Attım linki.
Tamam. Geliyor, bekle, geliyor, bekle. Bu video gizli diyor. Ne koyuyorum, bu video gizli diyor.
He? Gizli mi?
Bu video gizli diyor, gizli, anlamıyor musun? Amına koyayım.
Ne alaka?
Ne bileyim ya, Dur bakayım gizli videolar nasıl açılır?
Sikerim ama. Ay, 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 ay. Aa. Size hak verdiyse bak sahibi. Gizli. Ya oğlum alakası yok. Ne yaptın, yaşını küçülttün mü? Bekle. Çocuklara özel. Yayınım çocuklara özel, aynen. Evet, çocuklara özel. Tamam. Gel şimdi. Yayınımı çocuklara özel yaptım. <laughs>
Ne? Senin videon liste dışı.
Ya olması lazım ya, ben yayındayım.
Senin videon liste dışı. Hayır inşallah belki.
Bir ay önce Leroy Sané uçak takibi. <laughs>
Ne ben açtım şu an. Senin Leroy Sané uçak taksi izliyorum. Bir ay önce.
Ya abi nasıl yayında değilim? Zaten gecikme var.
Senin ben gecikmeni var ya bir halledeceğim öbür tarafa gideceğim.
Lan gecikme var.
Kullanıcıyı bildir. Cinsel içerik.
Gecikme var.
Yo videolar.
Bak gecikme var.
Hayır ekle. Telefon bile.
Oy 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 içmeden oy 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 oy.
Telefon. Seni bildireyim mi?
Bildirme.
Kullanıcı kanalında gizli. Kullanıcı kanalında gizli. Gizleyici gizli.
Gizlilik neden gizli?
Ne bileyim oğlum?
He, herkese açık yaptım. Kaydettim.
Video izlemeye ara ver. Atmıyor.
Ha bak şimdi oldu.
Aha. Aha şimdi oldu.
Şimdi oldu. Bak yayını izleme gizliymiş, bak gizliymiş.
Seni izliyorum. La şaka bilerek yaptın değil mi?
Yo.
Şu an seni izliyorum.
Kaliteyi 1080 yap.
Of. 1080'in de tadı başka oluyor be.
Ama gecikme var bak, şu an ben oyundayım. Oo, hem de ne gecikme.
Aa.
Hem de ne gecikme. Eyt be. Dur be.
Sen şu an oyunda mısın?
Ehe, oyundayım.
O oyundasın.
Bak bak görüyorsun değil mi?
Alo. Dur bakayım bir çık gir yapacağım.
Yandaki telefon bak şu an o lisedeyim.
Aa şu an
Şu an o lisedeyim. Bak şu an Neuer'deyim.
Bak yok. Sen şu an Sacha Boey'desin.
Neuer'desim. Neuer'deyim şu anda. Neuer. Neuer'deyim.
Oğlum yayın donuyor. Mino yazmış çocuklara özel diyor. Lan sen çocuklara özel mi yaptın?
Evet.
Geri zekalı niye çocuklara özel yapıyorsun? Çocuklara özel yaptığın için ben de gecikiyorum. Top.
Aa.
Tabii. Ne zannettin?
Artık değiştiremiyorum. Heh, hayır çocuklar özel değil, tamam.
Kapat geri aç.
Yaptım.
Hemen 1080p alayım.
Bana yetmez.
Aa, şu an çocuklara özel değil. Sen şu an ne yapıyorsun?
Aşağıya kaydırıyor.
Oyunda mısın şu an? Oyunda mısın?
Hayır.
Düzenlerin üstüne mi basıyorsun? Düzenleye bastın.
Gecikiyor gecikiyor. Ben şu an düzenleden çıktım. Şu an düzenleden çıktım ben.
Oo.
Gecikmeye bak be ey yavrum ey.
Ya sen benim hesaba gir. Ben TikTok'ta çek.
Dur lan. Yayını kapatayım tekrar açayım mı? Bir şey deneyeceğim.
Dene.
Şu anda açtım. Geldi. Şu an yayındadım. Şu an yayındayım baba. Dur bakayım olmuş mu? Hop. Tıkladım. Ulan hala gecikme var ya. Şu an yayındayım. Gel. Şu an yayındayım, gelebilirsiniz.
Gelmeyeceğim. Hiç çıkamam.
Değil mi?
Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun.
Ya neden gecikme var ya?
Acaba WhatsApp'ta konuştuğun için olabilir mi WhatsApp'tan?
Telefondan konuşuyorum ben.
Telefondan mı?
Evet.
Şu an yayında mısın?
Hı hı.
Bak geldim şu an. Ne yapıyorsun şu an?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Sana ne?
Caddede
Seni hiç alakadar etmez. <laughs>
ömür olur.
Beni yanlış anlama. Derdim yok ama bu hayat böyledir.
Saçma olsun biraz da bekle.
Ben